Sayın Başbakanlar basın açıklaması yapacaklardır.
İkili ilişkilerimizi stratejik ortaklığımıza yaraşır, yakışır bir şekilde geliştirmenin iradesini ortaya koyduk. Bu arada tabii bölgesel sorunları ele alma imkanımız oldu. Uluslararası sorunları ele alma imkanımız oldu. Ve bizlerin iki bin on beş iki bin on altı hedeflerine yönelik kendilerinin desteğini istediğimiz gibi iki bin yirmi Expo İzmir fuarı ile alakalı yine kendi desteklerini özellikle kendilerinden rica ettik. Bu arada serbest ticaret anlaşması müzakerelerine de en kısa sürede başlanmasını arzu ediyoruz. İkili ticaret hacmimizi şu andaki dört milyar doların çok daha fevkine, bundan önce belirlediğimiz rakamlara en kısa zamanda çıkaralım istiyoruz. İnanıyorum ki bu konuda bu buluşma, bu bir araya geliş, bu sinerjiyi meydana getirecektir. Değerli basın mensupları, Sayın Abe'nin Mayıs ayındaki ziyareti sırasında kabul edilen Türkiye Cumhuriyeti ile Japonya arasındaki stratejik ortaklık kurulmasına ilişkin ortak bildiride yer alan önemli konulardan birisi Türkiye ve Japonya'nın Türkiye'de ortak bir bilim ve teknoloji üniversitesi kurmalarıydı. Bununla ilgili mütevelli heyet listeleri belirlenmiş vaziyette. Bu yönde çalışmalar şu anda devam ediyor ve kısa mesafe, ya kısa bir sürede ciddi mesafeler alınmış vaziyette. Biz de tabii Japonya ile böyle bir anlaşmayı imzalarken özellikle biz Japonya'nın bu konudaki ileri teknolojideki geldiği noktayı biliyoruz. Bu konuda Enerji Bakanlığı Bakan ve yetkili arkadaşlarımız da gerekli araştırmaları, incelemeleri yerinde de yaptılar. Bir Fukushima olayı vardır ama biz şunu da biliyoruz ki kaza Hiçbir zaman yüzde yüz yoktur denilemez. Milyonda bir de olsa böyle bir tehlike, böyle bir kaza olabilir. Bunları da görmemezlikten gelmek mümkün değil. Onun için de biz şu anda böyle bir nükleer enerjinin olması gereğine inanıyorsak bu adımı atarız. Nitekim birinci adımımızı Rusya Federasyonu ile attık. İkinci adımı da şu anda Japonya ile atıyoruz ve şu andaki bütün arzumuz hızla bu yatırımı gerçekleştirebilmektir. Ve bundan dolayı da biz teşekkür ediyoruz. Evet, Türkiye'den.
Kültür ve eğitim alanında Türk-Japon e, Bilim ve Teknoloji Üniversitesi ile ilgili Türk tarafında bir değerlendirme kurulu oluşturduk. Bu çalışmaları da e, Sayın Başbakan'a ilettik. E, önümüzdeki yıl iki ülke arasındaki ilişkilerin kurulmasının doksanıncı yıl dönümü olacak. İki ülke arasındaki e, ilişkileri, stratejik partner, e, stratejik ortaklık ilişkisini devam ettirmek ve derinleştirmek istiyoruz. Teşekkür ederim.
E, ne gibi görüş alışverişlerinde bulundunuz bu konuyla ilgili?
O milyonda bir sizin zaten tasarrufunuzda değil. Ya milyonda bir zaten sizin tasarrufunuzda olsa o milyonda biri de siler atarsınız. Ama bu tür yatırımların hangi alanda olursa olsun kazası olmayan bir yatırım yoktur. Yani uçaklara biniyoruz değil mi? Elimizde yüzde yüz garanti var mı? Her şey başımıza gelebilir. Ama burada adeta yüzde yüz güvenlik tedbirini her marka, her firma yatırımını yaparken almaktadır. Ama buna rağmen görüyorsunuz uçaklar da düşüyor. Düşmez diye bir şey yok. Araçlara biniyoruz. E araçlar kaza yapıyor. E şimdi kaza yapıyor diye araca binmeyecek miyiz? Uçaklara binmeyecek miyiz? Bunların hepsi olağan şeylerdir. Ama buradaki hata payını minimize etmek şüphesiz ki ideal olanıdır. Kaldı ki en ileri teknolojiyi Japonya şu anda bizim Sinop nükleer enerji santralimizde müşterek birlikte yapacağımız çalışmalarla inanıyorum ki bu yatırımda ortaya koyacaklardır. Hem bu Japonya için gereklidir, hem Türkiye için gereklidir ve biz birbirimize inanarak ve böyle bir ortaklığı da tesis etmek suretiyle bu adımı atmış bulunuyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Evet, teşekkür ediyoruz.